Güzel toplantıya davet edildiğim için çok mutluyum, teşekkür ediyorum. Kadınların bu kadar çok sayıda Almanya Türk toplumunu temsil eden çok değişik alanlarda önemli yerlere gelmiş kadınların böyle toplanması, örgütlenmesi, deneyimlerini birbirlerine aktarmaları şüphesiz bütün kadınlarımızı motive eden bir durum. O yüzden bütün temsilciliklerimiz, başkonsolosluğumuz bu tür çalışmalarda destek olmak istiyoruz her zaman. O yüzden buradayım bugün de.
Burada olmak e, ve sizlerin bu güzel enerjisini hissetmek, bu sinerjiyi fark etmek muazzam güzellik verdi bana. Bana da böyle güzel bir ferahlık ve yeni farkındalıklar oluşturdu. Umarım burada ben de sizlerin desteğiniz aracılığıyla güzel dokunuşlar yapacağım kadınlara. Onun, onun için buradayım. Yola devam ediyoruz.
Ee, güzel bir e, e, program. Gerçekten kıymetli e, misafirlerimiz var buralarda. E, yeni e, işler, işbirlikleri oluyor. Hatta bir arkadaşımızla e, bir proje e, konuştuk daha demin e, yemek yerken. Hani verimli bir ortam. Gerçekten güzel bir şey.
Tekrar böyle bir etkinliğe katılmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Ayrıca Sayın İbrahim Taş'a böyle bir etkinliğe vesile olduğu için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice e, toplantılar yapacağız ve e, böyle bir etkinlikler düzenleyeceğiz ve farklı kadınları, kendi e, dallarında başarılı olanları tanıtacağız ve aynı şekilde iletişim içinde de olacağız diye düşünüyorum. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok güzel, başarılı bir e, toplantı oldu. Gerçekten çok güzel bir getirisi olan bir şey olacağına eminim. E, çok teşekkür ederim İbrahim Bey'in böyle bir katılıma beni de davet ettiği için. Teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel.
Türkiye'de doğup Türkiye'de büyüyen bir kadın olarak Almanya'da bir şeyler yapmak, üretebilmek, varlığımızı gösterebilmek, dilimize, kültürümüze, inancımıza, değerlerimize sahip çıkabilmek muazzam güzel şeyler. Biz
bugün Kadınca dergisinin sunduğu e, kadın iş ve akademisyen buluşmasında olmaktan çok sevinçliyim, çok mutluyum. Çok başarılı bir buluşma oldu.
Kadınca olarak bugün buradayız. Çok güzel şeylerle karşılaştık. Çok hoşuma gitti ilk katılımımda.
Ee, Herkesi buraya davet ediyorum. Tercih ediyorum. Bekliyoruz.
Ee, çok güzel bir etkinlik. Bu etkinlikte olmaktan çok mutlu oldum. Ee, böyle değişik e, Almanya'daki güç, e, iş kadınlarının böyle bir arada bulunup e, tanışmak, e, bilgilerimizi tazelemek çok güzel. Böyle bir etkinliklerin her zaman olması dileğiyle. Çok teşekkür ederim emeği geçenlere.
Biz kadınlar her şeyin üstesinden geliriz. Yeter ki isteyelim. Biz e, her şeyi başarırız. Teşekkür ediyorum.
Bu buluşmaya da hem kadın e, iş kadınları hem de akademisyen buluşması olduğu için geldim. E, çok memnun kaldım. Çok değerli insanlarla tanışmış oldum. Böyle etkinliklerin daha fazla olmasını e, e, diliyorum. E,
Tekrar gerçekten Kadınca Dergisi'ni, bütün çalışanları, hepinizi tebrik ediyorum. Başarınıza başarı diliyorum.
Ee, davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Teşekkürler.